Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyete geçirdiği GES projelerinden haberiniz var mı?
Yok, olmadı.
Duymuştum.
Haberim olmadı.
Haberim oldu.
Güneş enerji sisteminden haberim vardı.
Hayır, yoktu.
Var.
Tabii ki çok güzel bir şey.
Aslında çok büyük katkı sağlar. Gerek tarımda olsun, gerek konutlarda olsun.
Çok güzel bir şey. Yani önümüzdeki dönemde, yıllarda, on yıllarda yapılması gereken, düşünülmüş bir şey yani.
Tarım yapan kişiler için çok iyi bir şey.
Güneş enerjisi olsun, rüzgar enerjisi olsun, yenilenebilir enerji kaynaklarını zaten Türkiye olarak çoktan kullanmamız gerekiyordu. Antalya bunun için bir menba gibi bir yer. Hani tam tamına bir maden.
Güneş enerjisi Antalya'mıza çok güzel yakışır.
Bu enerjiden yararlanmak, kendi enerji sistemimizden faydalanmak çok güzel sonuçlar elde etmemizi sağlayacak.
Her yerde uygulanmalı, bütün belediyeler uygulanmalı, bütün bina sistemlerinde, konut sistemlerinde uygulanmalı.
Merkezi hükümetin yapamadığını belediye yapıyor. Belediyenin buna yönelmiş olması beni çok sevindirdi.
Çiftçiye bu şekilde yapılan yardım ve destekler de onlar için eminim çok faydalı ve yararlı olmuştur.
Buna emeği geçen herkese de ben şahsım adına teşekkür ediyorum.